Merhaba, ben Cengiz Talha Arslantaş, Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Bu video serisinde bitirme projesi ara, ara raporu için örnekler yapacağım. İlk örneğimiz, bir torna makinesinde bir adet sistem kontaktörü ve iki motora ait iki ayrı kontaktör bulunmaktadır. Hem sistem kontaktörü hem de motorlara ait kontaktörler ayrı start-stop butonları ile kumanda edilmektedir. Sistemdeki her motor sistem kontaktörü devreye girdiğinde çalışabilmektedirler. Ancak bir nolu motorun bir nolu motor çalışırken iki nolu motor çalışmayacaktır. İki nolu motor çalışırken de bir nolu motorun çalışması istenmemektedir. Sistem için gerekli merdiven diyagramını çiziniz. E, programımız bu şekilde. E, gördüğünüz gibi ilk başta bir mühürleme devremiz var. E, sistem değişkeni çıkış vermediği takdirde motor bir veya motor ikiyi devreye alamıyorum. Çünkü buradaki kontaklar açık. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde devreye alamıyorum motorları. Start bire basıyorum. Sistem değişkenim çıkış verdi. Buradaki kontaklar kapandı. Ve şu an iki motordan birini devreye alabilirim. Motor biri devreye aldım. Fakat gördüğünüz gibi buradaki kontak açıldı. Ve şimdi motor ikiyi hiçbir şekilde devreye alamıyorum. Motor biri durduruyorum. Bu sefer motor ikiyi devreye alıyorum. Bu sefer de motor bir hiçbir şekilde devreye alınmıyor. Sıradaki örneğimiz, bir giyotin pres çalıştırılacaktır. Güvenlik amacıyla pres üzerinde iki adet start butonu yerleştirilmiştir. İki start butonuna bir dakika süre ile basıldığında pres devreye girecek ve üç dakika çalışıp devreden çıkacaktır. İki start butona butonuna basıldığında ve basılı kaldığı süre boyunca bir korna çalacak ve pres çalışmaya başlayınca iki start butonuna basılsa bile korna devreden çıkacaktır. Programımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi iki start tuşuna da basmamız gerekiyor. Birinci zaman rölesinin, rölesinin aktif olabilmesi için. Sadece birine bastığımız zaman çalışmıyor. İkinci start tuşuna bastığımız zaman T bir saymaya başlayacak. Burada beş saniye ve on saniye kullandım. Ee, soruda bir dakika ve üç dakika demiş. Kolaylık olması açısından ben beş ve on saniye kullandım. T bir saymaya başlayacak. beş saniye sonra buradaki kontak kapanacak. Buradaki kontak kapanınca pres makinesi çalışmaya başlayacak. Aynı zamanda buradaki kontak kapanacak. Buradaki kontak kapanınca T iki saymaya başlayacak. Ve buradaki kontak açılacağından dolayı korna hiçbir şekilde devreye bir daha girmeyecek.
Ve pres makinesi on saniye çalıştıktan sonra buradaki T iki kontağı atacak ve pres makinesi devreden çıkacak. Start ikiye bastım. Korna çalışıyor şu an. beş saniye oldu. Buradaki kontak açıldı. Korna devreden çıktı. Pres makinesi çalışıyor. on saniye sonra buradaki kontak açılacağından dolayı pres devreden çıktı. Örneğimiz bu şekildeydi. Sıradaki örneğimiz bir kapasitif sensör ile yürüyen banttaki cam şişelerin sayma işlemi yapılmaktadır. Şişe sayısı on iki olduğu zaman paketleme işlemi başlatılmaktadır. Paketleme işlemi bir dakika sürmekte ve işlem sonunda şişe sayısı sıfırlanmaktadır. Gerekli P L C programını merdiven diyagramında çiziniz. Programımız bu şekilde. Sensörümüz her aktif olduğunda buradaki M değişkeni çıkış verecek ve buradaki kontak kapanacak. Burada bir adet fonksiyon bloğumuz var. Sayıcı şu an sıfır. Her seferinde burada gördüğünüz gibi bir ekleyecek fonksiyon bloğu. Buradaki fonksiyon bloğu ise equal fonksiyon bloğu. Yani şuradaki sayıya eşit olduğu zaman buradaki sistem değişkeni çıkış veriyor. on ikiye eşit olduğu zaman paketleme çıkış verecek. Buradaki kontak kapanacak. Kontak kapanınca buradaki zaman rölesi saymaya başlayacak. Ve on saniye saydıktan sonra buradaki kontak kapanacak ve sistem başa dönecek. Sayıcı sıfır olacak. Programımızı çalıştıralım. bir, iki, üç, on ikiye kadar gördüğünüz gibi artıyor sürekli. on ikiye eşit olduğu zaman paketleme değişkeni çıkış verecek ve buradaki kontak kapanacak. Gördüğünüz gibi kapandı ve T bir saymaya başladı. on saniye saydıktan sonra buradaki kontak kapanacak ve gördüğünüz gibi sistem başa döndü. Sıradaki sorumuz, bir otoparkın giriş ve çıkışında bulunan sensörler yardımıyla otopark içerisindeki araçların sayım işlemi yapılacaktır. Start butonuna basıldığında bir sistem değişkeni çıkış verecektir. Sistem çıkışı ile birlikte sayma işlemi başlayacak ve stop butonu ile işlem sonlandırılacaktır. Otoparkın kapasitesi on araçtır. Otopark içerisindeki boş park yeri sayısı sıfırdan büyük olduğu zaman otopark girişinde bulunan tabelada boş yazması istenmektedir. Gerekli P L C programını merdiven diyagramında çiziniz. Programımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada bir mühürleme devresi var. Buradaki sistem değişkeni çıkış vermediği sürece buradaki sayıcıyı ben kullanamayacağım.
Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kullanılmıyor. Start'a basıyorum. Kendini mühürledi sistem. Ve şu an sayıcıyı kullanabiliyorum. Burada up down counter var. Bunun sebebi ise hem ileri hem geri sayabilmesi. Burada ise bir fonksiyon bloğumuz var. Greater than fonksiyon bloğumuz. Sayıcının o anki değeri eğer buradaki sayıdan büyükse buradaki çıkış doğru olarak gözükecek. Yani burada otopark boş eşittir true yazacak. Eğer sıfıra eşitse burada false yazacak. Ee, başlatalım. on adet boş park yerimiz var. Ve burada gördüğünüz gibi on sıfırdan büyük olduğu için buradaki sistem değişkeni, buradaki otoboş değişkeni çıkış veriyor. Ve burada otopark boş eşittir true yazıyor. Bir adet arabamız girsin. Bir tane daha. Gördüğünüz gibi hala eşittir true yazıyor. Ve sıfır olduğu takdirde burası evet. Gördüğünüz gibi false yazıyor. sıfır, sıfıra eşit büyük değil. O yüzden buradaki fonksiyon bloğumuz çıkış vermiyor. Sıradaki sorumuz bir buton yardımı ile üç adet motor kontrol edilecektir. Butona bir kez basıldığında birinci motor devreye girecek. Butona ikinci kez basıldığında birinci motor devreden çıkacak. İkinci motor devreye girecek. Üçüncü kez basıldığında ikinci motor devreden çıkacak. Üçüncü motor devreye girecek. Ve dördüncü kez basıldığında üçüncü motor devreden çıkacak ve sistem başa dönecektir. Gerekli P L C programını merdiven diyagramında çiziniz. Sistemimiz bu şekilde. Butona bir kez bastığımı, bastığımız zaman birinci motor devreye girecek. İkinci kere bastığımız zaman buradaki ikinci sayıcımızın preset value'si iki olduğundan dolayı ikinci motor devreye girecek. Ve gördüğünüz gibi buradaki ikinci sayıcının kontağı açılacağından dolayı birinci motor devreden çıkacak. Aynı şey burada da geçerli. üç kere bastığımız zaman butona buradaki üçüncü motor devreye girecek ve üçüncü sayıcının burada kontağı açılacak ve ikinci motor devreden çıkacak. Dördüncü kere bastığımız zaman ise sistem başa dönecek. Çalıştıralım. Butona bir kez basıyorum. Birinci motor devreye giriyor. Bir kere daha basıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki kontak açıldığından dolayı motor bir devreden çıktı. Bir kere daha basıyorum. Buradaki kontak açıldığından dolayı motor iki devreden çıktı. Şu an motor üç devrede sadece. Bir kere daha basıyorum ve sistem başa dönüyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü örnekler bu kadardı.